Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kaan'ın, Pavyon Kaan'ın hesabındayız ve kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Aynı zamanda bu kadroyla oynayacağız. Bir maç da yapacağız. Belki onu farklı bir videoda yapabilirim ama bak özlendi. Gerçekten özlendi. Kadro kurma görevleri özlendi ve bununla birlikte başlamış oluyoruz. Bu arada mobilde de kadro kuracağız. Haberiniz olsun. Ben çer çöpü topladım kadroya. Tabii ki de bunları kaliteli bir şekilde artık güzel bir Kaan'ın kadrosu da inanılmaz güzel. Yani cabbar bir güzel bir kadro yani. Bakalım kimleri tercih edeceğiz. Canlı güncellemeler olduğu için artık keyifli olacak tabii ki. Hemen şöyle kalecilerden başlayacak ve stoper, bek adamları şeklinde pozisyona göre sıraladım. Şimdi bakıyoruz. Canlı güncelleme çok önemli. Öncelikle Kaan'ın hızlı kontra atak oynadığını görüyoruz. Hızlı kontra atağa göre bir sistem kuracağız ve bu şekilde bir takım kuracağız arkadaşlar. Ben normalde bu stilde oynadığımı biliyorsunuz. Hatta şunu da şöyle stoper yapıyorum. Şöyle üç stoper ve bir tane de dos, hatta iki dos şeklinde ama bunu defansif veriyorum. Şimdi detayları zaten paylaşırız. Gece on ikide canlı yayınlarımız var. Canlı yayınlarını takip edenler zaten taktiğimi biliyorlardır. Kadro dışında öncelikle şunu söyleyeyim. Benim as kalecimin Neuer olması gerekiyor. Çünkü C performans olduğu için de yedekleyeceğim. Çünkü hücumcu bir kaleciye ihtiyacım var. Defans hattı ister istemez ileride basacağı için defansla kaleci arasındaki mesafe açılacaktır. Bundan dolayı da benim Neuer gibi hücumcu kaleciye ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi Neuer'in altında hücumcu kaleci yazıyor. Oblak'ı çok beğenenler var. Ben Oliver Kahn'ın performansı gerçekten çok iyi, memnunum. Donnarumma'yı ben kullanıyorum. Geçtiğimiz hafta A'dı, bu hafta maalesef ki C. Niye maalesef diyorum? A'ken daha iyiydi. Alisson B gelmiş. Mike Nunn da kullanan var. Ben yedekleyeceğim. Oliver Kahn'la yedeklemem lazım ki, neden bu şekilde yedekliyorum arkadaşlar? Sebebi şu. En azından onun performansı düzgün gelsin ki Neuer düşüşte gelirse bunun da düşüşte gelme ihtimali olmasın. Şimdi gelelim diğer oyunculara. Bu arada Martinez buraya karışmış oldu. Şöyle tekrardan yapsak acaba normale döner mi? Döndü, evet. Marquinhos kesinlikle iş yapacaktır. Marquinhos stoperlerden biri yapıyorum. Şimdi başka hangi oyuncusu var? Sergio Ramos'u var. E, Upamecano'su var. Upamecano'nun hız ve hızlanma konusunda sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. Hız seksen ama hızlanması yetmiş. Top kontrolü gibi özelliklerinde düşük olduğunu düşünüyorum ben altmış sekizlerde. E, şimdilik bir bakalım. Şurada Sergio Ramos'u. Aa bak. Oo, evet, top kontrol yetmiş üç, sıkı top tutma yetmiş beş, top sürme yetmiş bir. Hız hızlanması kötü sadece Ramos'un. Ramos'u belki sol stoper olarak kullanabiliriz. En azından sol stoperde fazla belki hıza ihtiyaç duymayabiliriz. Şu anki tercihimiz. Daha hızlarını bulduğumda değiştireceğim. Hiç merak etmeyin. Kadro dışı Ruben Dias. Abi oyuncular çok iyi ama işte bunlar ağır oyuncu. Bize göre ağır oyuncu. Yani hızlı kontra atağa göre ağır oyuncu. yetmiş iki yetmiş. Şimdilik Ruben Dias'ı da alacağım. Ama dediğim gibi değiştirme ihtimalim olabilir. Ama çok da fazla sanırım E, değiştirme imkanım olacak. Şimdi Alaba kesinlikle olması lazım. E, Ramos'un yerine Alaba'yı alsam mı? Alaba'yı şurada bir yedeğe koyuyorum arkadaşlar. Benim için çok önemli. Hız konusunda da diğer oyunculardan daha iyi olacaktır. Oha, Cannavaro, Maldini varmış. Şimdi Cannavaro'ya bakıyorum. Hız hızlanma. Cannavaro Ruben Dias'ın yerine gelecek. Marquinhos'u nasıl fullediğine bakayım. Hız hızlanma yetmiş altı yetmiş beş fena değil. Marquinhos'u şu şekilde yedeğe çekip buraya hemencecik Maldini'yi alırım. Maldini çünkü gördüğünüz gibi hız ve hızlanma konusunda çok iyi. Cannavaro ve Maldini e, hızlı kontra atak için biçilmiş kaftan. Ramos'un yerine de ben Marquinhos'u alacağım. Ramos'u kadro dışı bırakacağım. Yedek olarak da Alaba'mız var. Bir tane sağ beke ihtiyacımız var. İnşallah güzel bir sağ bek vardır. Saliba'nın ağır olduğunu düşünüyorum ve çok fazla benim hoşuma giden oyunculardan değil. Defansif farkındalık seksen altı, ikili mücadele seksen sekiz fena değil gibi görünüyor. Ama açıkçası top kontrol vesaire Sergio Ramos gibi bir oyuncu. Ee, ama performans beyken değerlendirebilirsiniz. Tomori de e, sağlam oyunculardan biri ama top kontrolleri konusunda düşüşte. Ben de kadroda sanıyorum var ama e, almadı, fullemedim diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Rudiger iyi oyuncu ama hız ve hızlanma konusunda şu anki Cannavaro, Maldini e, ve Marquinhos üçlüsünden bana göre çok daha iyi değil. Hernandez kesinlikle olması gereken bir oyuncu arkadaşlar. Hernandez'i alıp Alaba'yı çıkaracağım çünkü en azından performansı A biliyorsunuz stoperde oynayabiliyor. O yüzden bu şekilde defans hattı iyi olacaktır. Hatta Marquinhos'un yerine burada Hernandez'le değerlendirebilirim. Onu duruma göre bakacağız. Hemen şimdi geliyoruz. Bek kısmı çok önemli. Şimdi bayağı stoperi var. Şimdi solda Davies çok güzel. Arnold bu hafta da A gelmiş. Bu arada kimlerin A B olduğunu daha bilmiyorum. E, o yüzden çok çok e, keyifli oldu benim için. Oh, çok güzel. Çünkü benim kadromda da bu ikisi çok önemli oyuncu. Ben Ramos'u çıkaracağım. Ramos'un yerine Cancelo. Çok güzel. Ofansif bek verdiğim için yorulabilir. O yüzden ben beki yedekliyorum arkadaşlar. Yükselişte bile olsa. Şimdi Cafu da var. Aa, biz bu arada şeye bakmadık. Tabii kimyaya tamam, bunlarda sıkıntı yok. Kimya da çok önemli. Ee, evet, ona da bakmak zorundayız. Şöyle aşağı doğru inelim. Cafu da çok iyi ama Cafu bence Cancelo'da çift vuruş var. Arnold bu ikisini geçemez benim e, görüşüm. Fabinho'nun olduğunu görüyoruz. Fabinho doksan dokuz. Fabinho'yu hemen dost pozisyonuna alıyoruz. Çakma Vieira biliyorsunuz bizim için. Hemen şöyle bakalım. Tonali de var. Aslında Tonali'den de denemek istiyorum bu oyuncu ama Kaan'a Matthäus'u çıkardık. Matthäus'u fulllemedim arkadaşlar. O yüzden Matthäus ilk maçta yapabiliriz. Haberiniz olsun. Eğer iyi bir like gelirse burada Matthäus'u görüyorsunuz. E, Bennacer var. Bennacer'e bakıyorum. İki dos oynadığım için top kontrol, sıkı top tutma güzel. Bitiricilik yok. Hız seksen bir. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Orkestra şefi. Bu adamın boyu kaç? bir yetmiş beş. A performans ama bir saniye. doksan kankalar.
Olabilir aslında. Scholes da var. Şuradan Bennacer'i alalım. Bir tane Go adamına ihtiyacımız var. Daha e, yedekleri de doldurmadık. Yedekler de önemli. Kante var. Kante'yi alacağım abi. Kante çok daha iyi olur burada. Kante'yi aldıktan sonra aşağı iniyorum. Scholes var. E, benim oyun tarzıma şu an uygun değil. Bana bir tane Go adamı ama ileri kat edebilen böyle hızlı bir Go adamına ihtiyacım var. E, Scholes yedekte de Xavi belki bir nebze. Barella var. Barella'ya bakıyorum. Hız hızlanma. Barella'yı şuraya Go pozisyonu hem denemiş oluruz Barella'yı ve doksan yedi oldu bu arada. Maşallah diyoruz. Aşağı doğru indiğimizde Verratti var. Dediğim gibi hızlı bir oyuncuya ihtiyacım var Go pozisyonunda. Hakan Çalhanoğlu, Ronaldinho. Hakan ağır kalır. Ronaldinho Go oynayamıyor. O O S yapmıyorum orada. Go yapıyorum. Haberiniz olsun. Ondan dolayı Sadio Mane, Sancho var. Sancho. Sancho'yu ben yedeğe alıyorum. Şimdi birazcık yavaş yavaş kadro oluşmaya başladı. Rashford'u çok önerdi. Rashford ama bu kartı sanırım S F oynuyor mu? Oynuyor. Hız hızlanma güzel. Ee, çift vuruşu da vardı bu yıl galiba. Ben Rashford'u bir deneyeceğim arkadaşlar. Ee, hem Kaan önerdi bize, hesabın sahibi. En azından Rashford'u görmüş oluruz. Gerçekten çok güzel bir kadro. Neymar var, Messi var, Rummenigge var. Rummenigge'yi şuradan G F yapacağım arkadaşlarım. Şimdi Joshua Kimmich var. Performansı A gelmiş Joshua Kimmich'in. Joshua Kimmich'i şöyle alalım. Yalnız kadro bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim kadro yakıyor. Lionel Messi var. Lionel Messi'yi buraya alacağım. Kankalar şu kadroya bakar mısınız? İki tane daha oyuncu alma hakkım var daha. Şöyle bir aşağılara kimler var? Diego Forlan, Muhammed Salah var. Aa, size ne dedim? Muhammed Salah düşüşte gelme ihtimali olabilir dedim. E performans gelmiş. Abi her şeyi biliyoruz. Rafael Leo var. Gençler ne dersiniz Rafael Leo'ya? Hız hızlanma. Şöyle bakıyorum. Çift vuruş da var. Rafael Leo'yu yedeğe alıyorum. Son bir oyuncumuz kaldı. Onu kime alırız diye düşünüyorum. Sanki böyle ileri hattan Koller de var. Ronaldo, Lukaku, Giroud, Haaland. Aa, Mbappe'miz var bizim lan. Kanka Mbappe'siz de yanlış anlama, işemeye gitmem. Martinez'i de çok fazla e, beğeniyorlar. Haaland yükselişte. Lewandowski de A gelmiş. Haaland ve Lewandowski geçtiğimiz hafta da A'dı biliyorsunuz. Ya şu Martinez'i bir incelemek istiyorum. Ofansif farkında doksan. Hız hızlanma güzel. Bitiricilik seksen dört. Marsilya dönüşü kafa, gelişine şut.
Hızlı kontra doksan iki iş görür mü sizce? Top kontrolü, top sürme, e, sıkı top tutması kötü ama ya. Romario var mesela. Romario'ya bakalım. Yani Romario eğer, evet Romario alınır buraya yedi. Ve iki bin altı yüz seksen bir takım gücü oldu. Kadromuzda bizi yarı yolda bırakma ihtimali Fabinho, e, Kante'yi buraya çekip Joshua Kimmich'i de alabiliriz. Forvet hattımız Sancho'yu değiştireceğim. Sancho D'miş. Sancho D'miş arkadaşlar. Onun yerine şöyle kimi alabiliriz? Sadio Mane, Neymar'ı alalım hadi. iki bin altı yüz seksen beş ki bu takım gücü daha da yükselir. Bu şekilde bir kadro kurdum. Bireysel talimatlara geldiğimizde hemen şöyle yapacağım. Kontra hedef, e, Rummenigge'ye vereceğim. Kontra hedef Messi'ye vereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle. Ve, e, defansif olarak Fabinho'ya veriyorum. Ve ofansif olarak da Alexander Arnold'a veriyorum. Bu kadroyla bir maç yapacağız. Bakalım ne işe yarayacak bu kadro? Kurduğumuz kadro keyifli olacak mı? Onu da bir sonraki videoya artık görürsünüz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok sağ olun. Kanal içeriklerinin devamları için like atmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın.